Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Huggy Wuggy Boyama adlı bir oyun arkadaşlar. Bu oyunda tabi biliyorsunuz arkadaşlar, bunu boyamasını yapmışlar bak. Arkadaşlar bakın. Bunları kafana göre arkadaşlar boyayabiliyoruz. Arkadaşlar çok ilginç. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Uzatmadan başlıyorum. Bunda çok değişik şeyler var. Arkadaşlar pardon, reklam çıkabilir bazen. Pardon. Bak burada bir sürü karakter falan var. Bunların hepsini boyayabiliyoruz. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar kafana göre takılın işte arkadaşlar. Bir de boyama kitabı. Şunu kırmızı yapayım. Bunu da sarı yaptım. Şunu da böyle kafana göre boyayabiliyoruz arkadaşlar. Yakınlaştırabiliyoruz. Şimdi arka plan müziği vereceğim arkadaşlar. Arka plan müziği vereceğim. Böyle olmaz. Arka plan müziği vermem lazım. Bekleyin beni. Arka plan müziği vereceğim. Aa bak Huggy Wuggy. Dur şunu boyayacağım bunu. Ay boyadım vallahi aynısı oldu. Ağzını şey yapayım. Tamamdır abi. Ay pardon. Ayaktan çıkmasın. Aa da bitti. Arkanda seviyoruz lan. Çok da güzel oldu. Abi çok iyi yaptım lan. O GVG boyadım. Şunu da şey yapmamız lazım herhalde, dur. Vallahi böyle daha iyi oldu lan. Şimdi diğerine geçelim. Aa bunu boyamışız. Aa bunu boyamamışım abi. Şunu da bir kırmızı yapalım. Kırmızı gözler olsun abi o zaman. Şunu da şöyle yapsak. Bunu şöyle yapalım abi, o zaman güzel oldu. Aslında böyle bir şey oldu arkadaşlar. Aa pardon. Aa. Şunu hepsini mavi boyayacağım. Mavi gözler. Bir de kırmızı göz olsun. Aslında bu da böyle şey oldu şu an. Tam da bu gibi benzedi valla. Çok ilginç oldu şu an. Ay. Bunu aslında biliyorum.
Şöyle olsun. İşte böyle. İçinde kırmızı gözler olsun. Şu ağız olsun abi. Aa, ağız nerede lan? Aa, ne oldu lan? Abi çok korkuyorum valla buna. Aa vallahi çok korkunç oldu bu. Arkadaşlar bakın ne kadar korkunç. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün video bu kadar arkadaşlar. Bildiğin Huggy Wuggy boyama oyunu böyleydi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bak bu kadar korkunç var arkadaşlar. Bunu ben kendim boyadım. Aa, şuradan arkadaşlar buradan ayırabiliyoruz herhalde. Çok değişik renkler falan var. Aa, her renk var arkadaşlar. Her renk var vallahi. Çok karışık. Şunu şöyle boyadım bak. Renk değişti. Şunu şöyle boyadık. Aa, renk değişti arkadaşlar. Video beğenmeyi unutmayın. Video bu kadardı. İnşallah video hoşuna gittiyse arkadaşlar. Video beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Beğeni düşmüyor. Beğeni atalım arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.